Merhaba arkadaşlar. Dün gece 4 golle Bursaspor'a turu getiren Batuhan Kör hedefim önce milli takım sonra da Avrupa açıklamasında bulundu. Ayrıntıları sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Ziraat Türkiye Kupası'nda Göztepe'ye attığı 4 golle Bursaspor'a turu getiren ve bir anda dikkatleri üzerine çeken 19 yaşındaki Batuhan Kör tur atladıkları için çok mutlu olduğunu söyledi. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki 19 yaşında daha çok genç bir futbolcu. Türk futbolunun yeni golcüsü hedefinin önce milli takımında sonra da Avrupa'da forma giymek istediğini olduğu öğrenildi. Önce Batuhan Kör'ün açıklamaları ise şöyle: Bursaspor'un genç yıldızı ayrıca 5-4 galip geldikleri maçta 4 gole imza atacağını hayal bile etmediğini söyledi. Batuhan son olarak hedefinde milli takım forması giymek olduğunu vurgulayarak öncelikle Bursaspor formasıyla bu kulübe her şeyimi vermek istiyorum. Daha sonra da milli takımda oynamak ve Avrupa'da kulübümü temsil etmek istiyorum ifadelerini kullandı Batuhan Kör. Biz de buradan Batuhan Kör'e gerçekten başarılar diliyoruz. Çok genç bir futbolcu ve çok da performanslı, çok da iyi giden bir performans var. Umarım ileriki dönemlerde daha güzel yerlerde de Batuhan Kör'ü görebiliriz. Ve zaten Bursaspor'un altyapısına da baktığımızda Enes Ünal gibi birçok futbolcunun da Bursaspor'dan çıktığını görebiliriz. Ziraat Türkiye Kupası 5. Eleme turunda Bursaspor İzmir'de Göztepe'yi uzatmalara giden karşılaşmada 5-4 yenerek adını bir üst tura yazdırmıştı. Hatırlayalım. Takımla 4 golle tur getiren Batuhan Kör performansıyla yıldızlaştı. Mücadele sonrası Demirören Haber Ajansı'na da açıklamalarda bulundu. Az önce yaptığımız açıklamalarda bulunmuştu. 19 yaşındaki futbolcu dün daha doğrusu 4 gol atacağımı hiç hayal etmemiştim açıklamasında da bulundu. Bir videomuzun da sonuna geldik. Buradan da Batuhan'a başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki dönemlerde inşallah daha güzel kariyerlerde görürüz diyorum Batuhan'ı.